Yapmam söylendi.
Uyuşmak istemiyorum. Teşekkürler.
Daha iyi misiniz peki?
İyiyim.
Kadir. Kadir.
Irzına geçmiş kardeşimin. Irzına geçmiş aşağılık hayvan.
O şeytan kendi kanında boğularak ölecek. Hepimiz göreceğiz. Dur sen. Allah büyük.
Kapatır mısınız kapıyı?
Menekşe kendine gelir gelmez ifadesini alacağız.
Gerek yok. Menekşe'yle bu konuda konuşmayacaksınız.
En azından şikayet dilekçesini...
Biz şikayetçi değiliz. Bu konu bir an önce kapansın istiyorum. Etrafımıza da polis falan sakın doldurma.
Halil, sakın kendi başına bir şeyler yapmaya kalkışma.
Yok. Yapmayacağım. O adamı yakalamak sizin işiniz.
Halil!
Buradayım, bir yere gitmiyorum.
Sağ salim bulduğunuza çok sevindim. Halil.
Aa, merhaba.
Merhaba Mehmet Bey.
Ne var ne yok?
Nasıl olsun ya, hastaneden geliyorum.
Hasta kendinde. Bir tek eşi girsin yanına.
Biraz midesine.
Halil sana her baktığında öleceksin. Her gün öleceksiniz. Bir kere değil.
Menekşe. Boşka ile Admira'yı anlatmış mıydım sana? Bizim orada aşkları Kerem ile Aslı gibi anlatılır. Annemin arkadaşıydı Admira. Yugoslavya parçalanmadan önce Saraybosna'da yaşıyordu ikisi de. Admira Müslüman, Boşka Sırp bir aileden. İkisi de Saraybosnalı. Çocuklukları aynı mahallede geçti. Lise yıllarında birbirlerine aşık olup nişanlandılar. Tam evlilik planları yaparken Bosna'da savaş başladı.
Hayatlarına anlam kazandıran birçok şey savaşın acımasız elleri arasında yok olup gitti. Önce savunmasız insanların katledilmelerine şahit oldular. Sonra birlikte büyüdükleri insanların birbirlerine düşman oluşuna, sokakların, yaşadıkları evlerin yıkılışını acıyla izlediler. Ama bütün bu karmaşanın içinde Boşka ve Admira bir tek şeye tutundular. Aşklarına. Bu güçle direndiler. Her şeyi birlikte direndiler. Biz de Menekşe ile Halil'iz bir tanem. Aşkımıza tutunacağız.
Ne diyeceğiz şimdi?
Menekşe bulundu mu?
Bulundu.
Ne oldu? Niye bu haldesiniz peki? Bir şey mi oldu Menekşe'ye?
Yormayın kendinizi.
Öldü mü yoksa? Kadir.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.